Selamünaleyküm, herkese hayırlı günler. Ee, hoş geldiniz kanalıma. Bugün yirmi iki Haziran iki bin yirmi üç Perşembe'nin ürünlerini e, bakalım hep birlikte şöyle. Kaselerle başlayalım istiyorum. Böyle e, iki farklı modelde kase modeli var. İkisinin de fiyatı aynı şekilde yirmi liraya geliyor. Böyle gösterelim. Bir de yuvarlak olarak var. Devamında böyle Paşabahçe'nin e, tekli kasesi var. Bunlar da on liraya geliyor fiyat olarak. Şöyle devam ettiğimizde cam cezveler var. Bunların da fiyatı yetmiş dokuz seksen liraya geliyor. Sonra böyle fiyatları da biraz incelemek istiyorum ürünler hakkında. E, detaylı olarak fiyat bilgisi olsun. Böyle saklama kapları var. Bunun fiyatını biraz sonra vereceğim. Doğru bilgi vermek istiyorum çünkü. E, hemen şöyle renkli şişeleri de gösterelim. Boyalı şişeler olarak geçiyor. Ve e, sürahiler var. Bunların fiyatları da elli dokuz liraya geliyor. altmış lira gibi bir fiyatta. Şöyle ilerlediğimizde e, şu şekilde e, baharatlıklar var. Aynı sürahi modelinin farklı renklerde ürün de var. Sürahi modelinin baharatlıkları. Fiyatlar yirmi yedi liraya geliyor. Ölçü kaşıkları var. Bunlar da on yedi lira. Böyle mama kaşık ve çatalları var. Erkek ve kız çocukları için farklı renklerde ürün seçenekleri var. Bunlar da otuz liraya geliyor. Şöyle Paşabahçe'nin altılı e, çay bardakları var. Bunlar da yüz yirmi liraya geliyor. Ağır bir model. Şöyle bir adet sizler için çıkarıp göstermek istiyorum ürünü. Böyle misafirler için tercih edilebilir. Devam edelim. Şöyle şekerlikler var. elli liraya geliyor. Bu da Paşabahçe'nin ürünü. Şöyle hemen bir açıp göstereyim. Fotoğraftaki gibi sade şık bir ürün. Böyle bir kapağı var. Devam ettiğimizde böyle e, limon sıkacağı var. Farklı renklerde bunda da ürün seçeneği var. Bunun da fiyatı on dokuz liraya geliyor. Saklama kapları var. Bunlar da e, Love'ın farklı modellerdeki saklama kapları otuz yedi liraya geliyor. Ölçü kaşıkları var. Farklı renklerde böyle e, jelatinlenmiş beş ölçek e, mevcut. Fiyat on beş lira. Devam ettiğimizde böyle ikili e, Paşabahçe'nin mantar kapaklı ikili ürünü var. Bunları da sizlere gösterelim. Orta boylarda, çok küçük değil, çok da büyük değil. İki, e, ikili olarak satılan ürünü. <clears throat> Fiyat elli liraya geliyor bu üründe.
Devam edelim şöyle. Böyle saklama kapları var. Kavanoz tipi. Farklı modeli de var. Fiyat bilgisini de sizlere vermiştik. Şöyle e, sütlük var. seksen liraya geliyor. Gayet kalitesi güzel ürünlerden biri. Şöyle e, şişeler var. Fiyat kırk liraya geliyor bunda da. Hemen alt standa geldiğimizde böyle süpürge makinesi var. E, yedi yüz doksan dokuz sekiz yüz lira gibi bir fiyatı var. Şöyle düzenleyiciler var. Genişçe. Buzdolabı için kullanılan ürünlerden biri. Devam edelim. Fiyat da yirmi yedi liraya geliyor bu arada. Şöyle size saklama kabını söylemiştim. Bunun da fiyatı otuz yedi liraya geliyor. Kare ve yuvarlak olarak ürün seçeneği var. Üçlü olarak satılıyor. otuz dokuz pardon otuz dokuz doksan beş kırk lira gibi bir fiyatı var. Piknik çantası var. Piknik sepeti olarak geçen ürünün fiyatına da hemen bakalım. Bunun da fiyatı yüz otuz liraya geliyor. Şöyle kovalar var. Un için, şeker için kullanabilirsiniz. Gayet güzel bir boyutta. Devamında böyle Nehir'in e, servis kaselerini, servis e, ürünlerini göstermek istiyorum. Oval olarak ve dikdörtgen olarak e, seçenek var. Fiyat on dokuz lira. Yağdanlık var on lira. Granit tencere var. Şöyle yirmi altı santim genişliğinde. Taç'ın kendi ürünü. Şöyle üç yüz lira gibi bir fiyatı var bu üründe. Devamında şöyle düzenleyiciler var. Bunlar da on beş lira. Şöyle göstermiş olalım bunu da. Devam ettiğimizde kaseleri gösterelim. Bunlarda da farklı renk seçenekleri var. Fiyat on yedi lira. Meyve kaseleri ve benekli kaseler var. Bunlar da fiyat yirmi yedi lira. Büyük ebatlarda ürünler. Şöyle yine saklama kapları var. otuz beş liraya. Üçlü olarak satılan e, kasenin fiyatı da kırk beş lira. Şöyle üçlü olarak satılıyor. Devamında böyle askılar var. Bunların fiyatları da on, on yedi lira. Şöyle kesme tahtaları var farklı modellerde. Bunlarda da fiyat on dokuz lira. Sürahi var. altmış liraya geliyor ayran sürahisi. Üçlü olarak süzgeçler var. doksan dokuz yüz lira gibi bir fiyatı var bu ürünün de. Şöyle koyalım. Devamında böyle kase modellerini gösterelim. Şöyle ilerleyelim hemen. Hamur dağıtıcısı var. Bunda fiyatı otuz dokuz kırk liraya geliyor. Böyle bir yağdanlık var. Bunun fiyatı da kırk dokuz elli lira fiyatı. Şöyle havan var. Bunun fiyatı da kırk liraya geliyor.
Devamda böyle e, meyve suyu kutuları var. Meyveli, görünümlü, pipetli ürünler. Fiyat on lira. Şöyle mataralar var. on yedi liraya. Bunun fiyatı on lira. Şöyle cam olarak da ürünler var. Bunun fiyatı da on altı liraya geliyor. Şöyle farklı bir ürün daha var. Bunun fiyatı da on sekiz buçuk. Şöyle bardaklar var. dört buçuğa. Aynı şekilde fiyatlar bunlarda da aynı. dört buçuk beş arası değişiyor. Böyle kare olarak da var. Biraz daha büyük servis tabakları. Şöyle kayık tabağı mevcut. Farklı renklerde de ürünler var. Kupa bardaklar var. yirmi beş liraya geliyor. Genel fiyat yirmi beş yirmi dokuz arası değişiyor. Hemen şöyle diğer kupa bardağın fiyatı da kırk lira. Şöyle mama kaseleri var. Kavanozları. Bunlar da sekiz buçuk lira. Devam ettiğimizde böyle e, sunumluk pembe renkte Lav'ın ürünü var. üç katlı olarak lokumluk vesaire kullanılabilir. Bunun fiyatı da yüz liraya geliyor. Tepsiler var. Tepsileri de sizlere hemen göstereceğim. Şöyle oval ve dikdörtgen olarak iki seçenekte ürün gelmiş. Bunların fiyatları da yirmi yedi liraya geliyor. Şöyle hemen düzenleyiciyle gösterdim. on dokuz liraya. Böyle üçlü saklama kapları var. Bunların fiyatları da on dokuz lira. Farklı renklerde de ürünler var. Şöyle hemen e, gayet şık bir kase var. Bunun fiyatı da on iki liraya geliyor. Bunlar da sekiz buçuk. Şöyle on iki liraya olan kase. Bu da sekiz buçuk. Şöyle on dört on beş liraya olan ürün fiyatı da. Şöyle kaktüslü e, kavanozlar var. Bunlar da yirmi liraya geliyor. Şöyle saklama kapları var. on iki liraya. Şöyle baharatlık var. Baharatlığın fiyatı da on sekiz buçuğa geliyor. Şöyle bir kase var. Bunun da fiyatı dokuz buçuk lira. Hemen şöyle tepsiyi de göstereyim. Bunun fiyatı da yirmi yediye geliyor. Şöyle bir leğen var. Hamur yoğurmak için gayet ideal bir ürün. Bunlarda da farklı renkler var. Ee, bunun da fiyatı on yedi buçuğa geliyor. Süzgeçler var. Bunlarda da fiyatlar değişiyor. Ee, bunun fiyatı da on beş buçuk lira. Şöyle küçük olanın fiyatı da e, dokuz buçuğa geliyor. on lira gibi bir fiyatta. Şöyle meşrubat bardakları var. Bunların fiyatları da on iki lira. Şöyle yağdanlık var. Bunun fiyatı da on yedi lira. Şöyle Paşabahçe'nin kavanozları var. Büyük ebatta. Bunun fiyatı kırk lira.
Şöyle ayaklı servis ürünü var. Fiyat e, yüz yetmiş lira. Şöyle ikili saklama kapları var. Süzgeçler var. Süzgeçlerin fiyatı da yirmi iki buçuğa geliyor bu ürünün. Farklı renklerde de ürün seçeneği var. Şöyle yine üçlü saklama kapları var. Bunun fiyatı da yirmi dokuz lira, otuz lira gibi bir fiyatta. Şöyle birçok e, çocuk ürünleri var oyuncak olarak. Fiyatlar değişiyor, yetmiş seksen yüz yirmi arası. Şöyle bir bulaşıklık var. Bunlarda da farklı renklerde ürün seçeneği var. Bunun fiyatı da yirmi lira. Süzgeç var. Bunun fiyatı da on beş lira. Sizlerle birlikte detaylı olarak yirmi iki Haziran ürünlerini inceledik. Bir sonraki aktüel turunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.